وي بيري واني اكل مالك مال بوي ليت بيري كيلم بيري كير قالو تاغ بري بيري وانه مالك كبسك امري مجي حفتي وسالي على اجكو ترى اولا ان فلسطين ناس في حيواني بذاتي ام برشنه ام ورد دومينو ريد داركتن قب بيه خوندن مان قب بيه يا زمان <applause> قص بيه مكتب مان قص جاهيل مان Tüm <laughs> Gece gündüz koyunda, Gece gündüz dağda, çölde koyunlar onlar Koyun talak, fış bini, öyle kıra var ya, gıçı pınır, <laughs> ağır kini, ağır Halime Lama daş tuzu zaga, laf kren ye kuhuhu, laf kren ye kuhuhu. Aynı vakit, kazık <Sessizlik> olayınca amiroyun derki deyin o, zannin o, herin o. Deveci birin, emin bir gire ziyareti, o kliç <Sessizlik> ağabeyi sarıştı, ağabeyi sarkoğuna, kongu kuşlar, biz Türkçe diyor ki abur, biz aynı abur oluyoruz. Abur yazın daha şey Karadağ yaylalayız. Kış oldu mu böyle abur kuşlar gibi aşağı iniyor Urfa tarafına sıcak yerlerine kaçıyoruz.